Evet arkadaşlar, bugün yanımda kanal arkasından Enes var.
Tabii bu videoyu bana da paylaşacak.
Evet, beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ben de varım.
Videomuza geçelim.
Arkadaşlar 3 taş oynuyor.
Ve Mehmet Ali'nin Kalozoğlu Mehmet Ali'nin Mercan'a da like ve abone olmayı unutmayın.
Bana da unutmayın.
Hadi başlayalım.
Kanal harikası.
Bugün bir taş ve oyun oynayacağız evde.
Silgiler benim.
Canı sıkılanlar oyunu yapabilir. Çok kolay. Bir tahta, bir kalem, tahta kalemi. 3 tane de bundan fark etmez.
Arkadaşlar şöyle silinebilecek bir tahta.
Fark etmez. 3 tane şeyler farklı farklı şeyler silgi, kalem tıraş, tarzında bir şey.
Bak biz şöyle 3 kalem tıraş bulduk. 3 tane de silgi bulduk.
3 tane silgi. Fark etmez. İstediğinizi koyabilirsiniz.
Evet. Şimdi sonra arkadaşlara da gösterelim çizdikten sonra.
Çiziyoruz. Bakın. Çok güzel oldu.
Arkadaşlar tabii köşelerini de çizeceğiz de gerek yok.
Köşeye gerek yok.
Şu kenarlarda oynatırız.
Hadi oyunumuza geçelim.
Evet.
Evet, diz.
Şimdi
Diz bakalım.
şöyle arkadaşlar görsün.
Şöyle iyi.
Arkadaşlar istediğiniz gibi herhangi bir şekil şöyle.
Şöyle iyi.
Bir de şöyle ortaya koyayım bir tane.
Ön mü yapıyordun Enes? Tamam. Ben şuraya koydum. Şuraya koydum. Ve şuraya koydum.
Beni löp etti gibi bir şey oldu şimdi.
At. <laughs> Her türlü zaten ben yeneceğim. <laughs> At.
Hello. Hello. Are you there?
Oyun bitti.
Ben.
<laughs> Seni laf ettim işte böyle. <laughs> Yine sıra bende, çeke bakalım. Ben dizeyim bir. Ortaya koydum. Sonra buraya koydum. Sonuncusunda tutamayacağı bir yere koymam lazım. Buraya tutasın, buraya.
Evet.
Tamam, buraya koydum. At. Ben senin hakkında olsam onu koymazdım.
Dur dur. Şunu düşüneceğim.
Ha, onu da buraya koyuver geldi. Ne olacak? Onu çektim sen bunu
He. Oldu canım, ben sıkışıyorum o zaman.
Salak! Mal kafa.
He tamam, dizdim.
Ben seniysem bunu koymazdım salak. Bunu buraya koysaydın ben mecbur sen buraya oynayacaktım. Sen de benim sen bunu buraya koysaydın var ya.
Sen kime salak diyorsun?
Şunu ilk önce sen oynayacaktın. Hiç onu hareket etmedin ha.
Tamam hadi.
Öyle mi yapıyorsun? Kapan numarası yaptım sana şu an.
Arkadaşlar şöyle görün bak.
Attım. Üçünü tuttum. <laughs>
Hayır olmadı. Çapraz olmuyor.
Tamam, çapraz olmuyor ben de yok ama üçünü tuttum. Senin bir hareketine bakar şu an iş.
Bunu çekmeyeceğim herhalde. Çeksem beni yer. Bunu olacak.
Yine başa döndük.
At at. Ben de ne yapacağım bunu?
Ana.
Taşın sıkıştı. Sıkıştım taşını. <laughs> Öyle mi yapıyorum? Bu taşın sıkıştı. Oyna bakalım. Oyna. Sıkıştırdım.
Dur. Şimdi onu oraya atarsam
<laughs> Görüyorsun abi bak, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Öyle mi yapıyorsun?
şöyle bir yaslanayım.
Benim için keyif.
Beni rahat bırakmaz.
Benim için keyfimdir. Attım.
Onu çekmeyeceğim şimdi.
Çek çek çek. Çek çek sandım mecburi. Yine sıkıştı. Taşın sıkıştı. Hop tek hop tek oynayalım. Bir yanıma bir yanıma sallayalım. Bastıyla ışıklar. Hadi Enes. Hadi.
Hadi.
Oyna.
Tamam attım.
Ne yaptın?
Buradan buraya çek.
Ha, onu attın. Kendi taşını kendi sıkıştın ha. Ben senden olsun. Kendi taşını kendi sıkıştın. Sen benim taşımı sıkıştın ne? Sıkıştırsın. Oyna o zaman. <laughs> Bunu oynayınca oynayamazsın. Yeme ya. Çek çek. Yendim zaten. Uğraşma.
Uğraşmaya gerek yok arkadaşlar.
Görüyorsunuz değil mi? 2'de 2.
Bu oyunu seçmeyecektik.
<laughs> Allah korusun diye. Diz bakalım. Diz. Ben niye yeneceğim seni? Oo, benim için bebek oyuncağı bu oyun ya. Of. Keşke böyle demeseydin. Ben sana söyleyeyim.
Hele hele hele. Koy. Le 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 le.
Oyna. Ben mecbur senin taşını ortada bırakmayacağım. Sıkıştırdım. <laughs> Patladı orada, patladı patladı. Oyna.
Yo, o gün patlamadık.
Patlamadı mı? Hah, oyun bitti yine. Düşes. <laughs>
Hayır, ben bunu atmadım.
Hayır, çek çek. Attım sen buraya.
At bunu da.
Arkadaşlar kalem tıraşlar benim yanlışlık olmasın.
Bak. At hadi at. Ha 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 kardeşim senin. Üçün biri. Üçün biri yanının. <laughs> Yendim yine bak. Woo! 3'e 3.
Arkadaşlar bu sefer de yenilirsem artık vasat.
İşi bunun vasat bence, ben sana söyleyeyim.
Lan kendi kanalında bana bakma. Bana gidecek bu.
Senin için zaten her türlü vasat. Evet.
Bile bile kendi telefonuyla çekiyor. Çünkü hava atmak için.
<laughs> Hadi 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 hadi. Markayı söyleme.
Yok.
Markayı söyleme. Heh. Tamam mı? Hmm. Hadi yaz. At. Yeneceğim nasıl olsa. Onu söyle. Ağzına kırdım bunu çakalı. Sen çakallık yaptı.
Oynamaya gerek yok.
Ben oynayacağım sana nasıl, bak bak bak.
Hadi.
Attım. Bu da burada.
Hayır.
<laughs> Ay kardeş düştü giderken.
Arkadaşlar 3'e 1. Lan nereye soktum?
<laughs> Aa bak tamam orada. <laughs> Enes'i şu an tokat manyağı yapıyorum.
Yo. Kazandık ki. Yani 3'e 1.
Diz. Seni tokat manyağı yapacağım gördüm ben seni. At. Diz.
Oyun bitti.
Ha bitti.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yok.
Sen öyle bir şey olsa ben bunu çoktan bitirmiştim oyunu. Güzel dizmez.
Dur.
At.
Düşünmem lazım. Sen beni şimdi burada kızsın. Yok yok tamam.
Nasıl kızacağım? Ha sen bak. <laughs> Kendi kodunu kendi plan düş. Al. Ben seni taklit yaptım ama sen böyle koydun, ben de böyle koydum ha. Oyna.
Şuradan bir çizgi çekiyoruz.
<laughs> Çek elini. Oyna. Nasıl olsa ben yeneceğim. Oyna sen oyna. Ha bunu buraya attım, ben attım.
Arkadaşlar yanınızda siz birini bulundurun.
Oyunu ben kazandım yine. Arkadaşlar basit.
Bu yılların ustası. Şimdi ama satranca gelsek ben kazanıyorum genellik.
Emin misin? Bu oyun tamam.
Bu beni küçükken yeniyor. Küçükken yeniyordu.
Bunu abi abone olun.
Bu beni küçükken yeniyordu.
Şimdi satranç videosunu geçeceğiz. Bekleyin. 2 dakikacık.
Evet 2 dakika. Dur. Bak hemen ardı ardına atacağız. Ardı ardına.
2 dakika bekleyin arkadaşlar. Şu videoyu kapatacağım. Başka bir kanaldan size açacağım yine.
Evet.
Hadi oyunumuza geçelim. Bekle, bu oyun bitti burada.
Evet.
Bu şimdi bana iddia atıyor.
Satranç.
İddiayı ben bunu göstereceğim. Hadi oyunumuza geçelim.
Löp edecek beni löp. Haberler.